Selamlar arkadaşlar, bugün size Minecraft nasıl yüklenir ve Minecraft'taki ayarları bilgisayara göre nasıl ayarlarız, yani bilgisayar şeklinde nasıl ayarlarız ve bir mod sayesinde butonları nasıl görünmez yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi girelim. Google'a giriyoruz. Android Oyun Kulüp yazıyoruz. Sonra en baştakine tıklıyoruz. Girsin. Aşağı iniyoruz. Şurada bir arama tuşu olacak. Arama tuşuna tıklayın. Buraya istediğiniz oyun yazın. Ben Minecraft yazacağım çünkü bugün onunla ilgili şey yapacağız. Minecraft git diyoruz. Aşağı iniyoruz. Şurada en baştakine giriyoruz. Yani şu, tam olarak şu oluyor. Girdik. Aşağı iniyoruz. Şuradaki en baştakine tıklıyoruz. Şimdi burada bir şey var. Girsin. Yanlışlıkla bir yere girdim. Kusura bakmayın. Şimdi burada oyun indir var ya. Oraya tıklarken bir tane tıkladıktan sonra hemen bir tane geri tuşuna basıyoruz. Hemen geri tuşu. Şimdi girecek. Yüklensin. Yüklendi, açacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Açıldı. Aşağı iniyoruz. Şurada indirme seçeneği var. Şu. Ona tıklıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. Ardından şuna tıklıyoruz. Şimdi yüklenecek. Bekleyin. Bunu indirmek istiyor musunuz diyor. İndirin. Tamam deyin. Ayrıntılara girin. Şimdi burada inecek. İndiğinde görüşürüz. Arkadaşlar indi. Şimdi 3 yerden indirebilirsiniz. Yani ana ekran indirebilirsiniz. 1, şunu silelim. 1, buna böyle tıklayarak indirebilirsiniz. 2, geri gidip yukarıdan MCP, durun bir dakika. Heh. Niye çıkmadı? Burada çıkıyor. Burada neyse. Şundan dokunarak indirebilirsiniz. Diğer seçenekte dosyalarımdan tıklayarak APK APK'ya tıklayarak burada Download var. Download'dan girebilirsiniz. İşte burada. Siz istediğiniz yerden tıklayıp indirebilirsiniz. Ben buradan yapayım. Burası daha kolay bana. Tıkladık. Paket yükleyici. Bilinmiyor diyor. Bekleyin. Yükle deyin. Girince gitsin, geliyorum. Oldu. Bittikten sonra aç diyebilirsiniz ya da ana ekrana gidip buradan Minecraft'a tıklayabilirsiniz. Ama ondan önce size göstermek istediğim o görünmez şeyi göstereceğim. Görünmez tuşları göstereceğim. Buraya mods off buton yazacaksınız. Doğru yazdım mı? Doğru yazmışımdır inşallah. En baştakine, şuradakine tıklayacaksınız. Yanlışlıkla çıktık, pardon. Tıklayın, indirin. İnsin, geliyorum. İndi arkadaşlar. Şimdi buradan aç deyin. Açılsın. İzin ver deyin. Ben bunu eskiden yüklediğim için biliyorum. Yüklensin. Yükleniyor. Hadi. Yüklendi. Şuna tıklayın. Dur göstereyim. Arkadaşlar şuna tıklayın. Tıkladıktan sonra reklam geldi. Şuna tıklayın. Yani bunu aslında göstermem gerek yok ama tıklayın, tıklayın. Tekrar reklam geldi. İstediğinize tıklayın. İkisi de aynı zaten. Tıklayın, tıklayın. Download deyin. İniyor. Görüyorsunuz. Install deyin. Play deyin. Burada karakterler de var. İstediğiniz karakteri alabilirsiniz. Minecraft deyin. İki kere tıklayın. Minecraft giriyor. Girdiğine geliyorum. Şimdi buradan ilk girdiğinizde dosya ile ilgili bir şey geliyor. İzin verin deyin. Oyna deyin. Ya da oyna demeyelim. Evet bak girdim, eskiden girdiğim için.
Ayarlar deyin. Aşağı gelin. Kumanda deyin. Ha, bunlar size kapalı olacak. Bunları açın. Bu kumanda kontrolü de açık, kapalı olacak. Bunu da açın. Profil mavi maske zaten. Sonra şu. Bu normalde böyle, böyle duruyor. Bunu açarsanız arkadaşlarınız da görebilir. Bunlar değil. Bunlar yok. Tamam. Ayarlar bu kadar. Girmedi. Neyse bunu sonra göstereyim. Oyna deyin. Şimdi girin. Kaleme tıklayın. Aşağı inin. Kaynak paketlerinden paketler kısmından No Buttons Full'u etkinleştirin. Altta yok zaten. Gösterim yok. Oyna deyin. Girsin. Girdi mi geliyorum. Evet arkadaşlar, girdi. Böylece arkadaşlarınızla oynamayı da göstereceğim sonraki videoda. Karakter nasıl yapıldığını da göstereceğim. Böyle bizim atlarımız var. Şu benim. Bakın. Şuradaki tuşla şuradaki yönlendirme tuşu yok. Bu mod bu işe yarıyor. Ama oraya bastığınız zaman gider. Zıpladığınız zaman zıplar. Açalım. Ha evet, sandık görüntüsü yapalım. Sandığın içine bakalım yani. Bakın sanki bilgisayardaymış gibi. İstediğiniz yere bakabilirsiniz. Bir de yeni güncelleme var. Bunlar da var yani. Bakın mesela saat daha parlak. Daha yepyeni eşyalar var. Mesela şu parlayan meyveler var. Yeni eklenen. Taşlar var. Başka cevherlerin yeni şeyi var. Yani bu kadar. Bu yenilebiliyor bir de. Madende bulunuyor bu. Şu andaki evimiz bu. Ayrıca kırılmayan camlar var. Böyle hafifimsi morumsu kırmızı bir şey. İsim neymiş bakalım. Tinted Glass. Sadece kalını var, incesi yok.
Tadını göstereyim size. Kırdığınız zaman geri gelecek. Mode S girsin. Girdi. Kıralım. Bakın. Geri geldi. Tutun bakın. Şunlar şu tam 64 tane var. Kırdınız. Aldınız. Bakın. Bu kırılmayan camlar özelliği çok güzel. Böylece bir de artık cam almak zorunda kalmayız. Bu video bu kadardı. Lütfen lütfen demeyin de beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Sizin kararınız. Abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.